Zlatan İbrahimovic'in Milan idmanında kendi tabiriyle bir nokta doksan dört boyunda ve yüz kiloluk bir ağır siklet boksöre benzettiği Onyewu ile ölümüne kavga ettiğini biliyor muydunuz? Her şey Milan idmanında Onyewu'nun Zlatan'a sürekli sus işareti yapmasıyla başlamıştı. Bu hareket Zlatan'ı oldukça sinirlendirmiş olacak ki top Onyewu'ya geldiğinde Zlatan onu sakatlamak için çift dalarak üzerine uçmuş ama az bir farkla ıskalamıştı. Zlatan yerden kalkarken omzunda bir darbe hisseder ve anında Onyewu'ya dönerek kafa atar. Artık ipler kopmuş iki dev birbirine girmişti. Zlatan bu anı "Birbirimizi parçalamak istiyorduk, bu bir ölüm kalım meselesiydi" diye anlatıyor. Onları ayırmak hiç de kolay olmadı ve kavga bittiğinde dindar bir Katolik olan Onyewu ağlayarak dua etmeye başlaması Zlatan'ı daha da delirtmişti. Ama asıl şok sonradan çıktı. Zlatan'ın o kavgada kaburgası kırılmıştı ama farkında olmadan kırık kaburgasıyla antrenmana devam etti.